Şanlıurfa'da bölge insanının vazgeçilmez damak tatlarının başında gelen ve kentle özdeşleşmiş olan isot yani pul biber uzun ve zahmetli bir sürecin ardından tarlalardan sofralara ulaşıyor. İlkbahar aylarının son günlerinde ekilip yazın yapılan sulamanın ardından sonbahara doğru vatandaşlar tarafından tarlalardan toplanan biberler kamyonlarla hal pazarlarına getiriliyor. İsot hazırlayarak geçinen aileler tarafından satın alınarak evlere veya bahçelere götürülen taze biberler burada yıkandıktan sonra sap ve çöplerinden arındırılıyor. Elle parçalandıktan sonra yerlere serilen naylonların üzerinde bekletilen biberler gün içerisinde ters yüz edilerek güneşte tamamen kuruması sağlanıyor. Birkaç gün içerisinde rengi koyulaşan ve daha sonra makinelerde çekilerek pul biber haline getirilen isot, zeytinyağıyla harmanlanarak kendine özgü tat ve parlaklığa kavuşuyor. Boş tarlalarda kurulan çadırlarda isot temizleme ve satışı yapan Hacı Cavcı, yeni mahsul biberlerden isot yapmaya başladıklarını söyledi. Hacı Cavcı her yıl 3 ay boyunca pul biber ve biber salçası hazırlığı yaptıklarını ve onlarca kadının çadırlarda çalışarak tonlarca isot ve salçalık biber çıkardığını anlattı.
Sabahleyin hala gidiyoruz saat 6-6.30 arası. Gidiyoruz, biberleri haldan fiyatına göre alıyoruz. Geri tarlaya, sergiye temizleyip bu hale geliyor işte. Ondan sonra kuru karaltma oluyor.
Zahmetli bir sürecin ardından hazırlanan isot kalitesine göre 15 ila 30 lira arasında satılıyor.